Her yürekte gizli bir ateş vardır. O bağrını yakan, sönmeyen hârdır. Hasret bir yaradır, çektiren yârdır. Ömür biter mi hiç, yürek yanmadan? Gönül sırlarını herkesten saklar. Ruhunu kemirir, katı yasaklar. Bu çileyle saça düşermiş aklar. Ömür biter mi hiç, yürek yanmadan? O gülen yüzleri mutlu sanmayın. Sevdaya düşüp de boşa kanmayın. Aşkı ballandırıp her an anmayın. Ömür biter mi hiç, yürek yanmadan? Her sevdanın yükü ağırdır ağır. Yâri ister gönül, ele o sağır. Bir gün görmedi mi çekiyor kahır. Ömür biter mi hiç, yürek yanmadan? Ömürden götürür geçen o yıllar. Yâre götürmüyor gidilen yollar. Yazılan yazgıyı yaşıyor kullar. Ömür biter mi hiç, yürek yanmadan? Bu sevdanın yası derdi azdırır. Bitmeyen çileler şiir yazdırır. Özgerim, bu sevda mezar kazdırır. Ömür biter mi hiç, yürek yanmadan? Ömür biter mi hiç, yürek yanmadan?